Farklı tariflerin kanalı Nurtence Lezzetlere hepiniz hoş geldiniz. Efendim yine size çok özel, çok güzel bir tarifim var. Tabii ki tarifimiz poğaça tarifi. Biliyorum hepinizin yüzlerce poğaça tarifi vardır. Ama inanın hani bazı tarifler çok özeldir ya, baş tacıdır. Evinizin tahtına gelmiştir, oturmuştur. İşte bu poğaça tarifim de öyle bir tarif. Özel bir tarif. Sizi asla pişman etmeyecek bir tarif. Yiyenleri çok güzel mutlu edecek. Tabii onlar mutlu olunca sizin de mutlu olacağınız güzel bir tarif dediğim gibi.
Sevgili arkadaşlarım, bu şahane tarifimde yine başucu bir tarif, yine çok farklı bir tarif, yine herkesin yapması gereken bir tarif ve en önemli özelliği de bayatlamaması. Yani mayalı hamurlar biliyorsunuz hemen ertesi gün yenmesi gerekiyor ya da sıcak sıcak yenmesi gerekiyor. Ee, devamında ne yapıyor? Bayatlıyor. Ama bu poğaça asla bayatlamıyor ve kaç gün aynı tazeliğini, güzelliğini koruyor ve lütfen gerçekten şiddetle öneriyorum, bunu yapın. Evet, malzemelerini de zaten yazacağım. Ama e, burada en önemli malzememiz tereyağımız. Burada mahlebimiz var, şekerimiz var, yumurtamız var, yoğurdumuz var. üç yemek kaşığı da sirke koydum ama tabii organik sirkeden, normal diğer sirkeden koyacaksanız iki yemek kaşığı koyacaksınız. Bir bardak da sıvı yağımı koydum. Bunları güzelce karıştıracağım ve yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Unumu ekledikten sonra da, un eklemeye devam ettikten sonra da dereotum var efendim. Dereotumu da gördüğünüz gibi bu kıvamı elimizde karıştıra karıştıra elde edeceğiz. Sonra dediğim gibi unumuzu yavaş yavaş eleyerek ve kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. En son un ilavesi yaparken dereotumuzu ekleyeceğiz efendim. Ondan sonra tekrar yine e, un ilavesi isteyebilir. Eklememizi yaparak hamurumuzu tamamlayacağız. Hamurumuza dereotumuzu da ekliyoruz. Zaten kıvam harika oldu. Birazcık daha, sanki birazcık daha un eklersek kafi. Yumuşacık bir hamur olması gerekiyor çünkü. Şimdi bunu karıştıracağım. Birazcık daha un ekleyeceğim. Sonra hemen yapımına başlayacağız. Hamurumuzun kıvamını size göstermek istiyorum. Hamurumuzun kıvamı bu. Gayet yumuşak. Asla sert olmayacak. Ele yapışmayacak ve çok yumuşak olacak. Muhteşem bir hamur. Gerçekten yine çok güzel, vazgeçemeyeceğiniz bir tarif. Çünkü en çok kaydedilen, en çok istenen tariflerimden bir tanesidir bu. Bu tarifte de iddialıyım. Yapın, bana hak vereceksiniz.
Evet, şimdi şekline başlayalım. Evet, elimizle bu şekilde açtıktan sonra peynirimizi koyacağız arasına. Ben lor kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Bu tarife çok yakışıyor ama siz normal peynir de koyabilirsiniz. Ama lor peyniri bu tarifte deneyin derim size. Sonra böyle birleştireceğim. Sonra da tersten tepsiye dizeceğim. Tabii ben hem çekim yapıp hem de yaptığım için bu tarifte akşam gece yaptığım için tripodu kuramadım. Mutfağım buna müsait değil şu anda. Evet, şimdi bunu şöyle ters çevireceğim. Tersinden bu şekilde tepsimize yerleştireceğim. Evet, kurabiyelerimiz şeklini tamamladı. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz ve iki yüz derece fırında pişireceğiz. Çok da güzel oldular. Yumurta sarılarımızı da sürdük poğaçalarımıza ve bir çatal yardımıyla şöyle üzerine güzelce çizikler attık ve şu anda fırına girmeye hazır. iki yüz derecede pişireceğiz.
Poğaçamızın iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Asla oturma yok. Gayet güzel ve gördüğünüz gibi elimde bile dağılıyor. Böyle bir lezzet. Çocuklarınızın beslenmesine, günlerinize, beş çaylarınıza çok yakışacak, yiyen herkesi memnun edecek ve sizden tarif istenecek bir tarif. Tarifimiz hem görseliyle hem lezzetiyle asla sizi yanıltmayacak, yiyen herkesi memnun edecek ve sizi de mutlu edecek bir tarif.